Minera Aromin'den herkese merhaba dostlar. Bugün size Minera Aromin'in doğuşunu ve üretilmesinden bahsedeceğim. Ben jeoloji mühendisiyim. Yıllardır kendimi bu mesleğe adamışım. 15-20 yıldır doğanın yer bilimlerinin içerisindeyim. Tabi doğada yer bilimlerinin içerisinde olduğun zaman ister istemez bitkilerle de haşır neşir oluyorsun. Böceklerle de haşır neşir oluyorsun. Bunlar senin hepsi genel hepsi bir mesleğin oluyor değerli arkadaşlar. Minera Aromin'i nasıl keşfettiğimi, nasıl çıkarttığımı anlatmak istiyorum. Ben uzun yıllardır killerle uğraşıyorum. Bentonit, kalsiyum bentonit, diğer killer, işte adi killer, zeolit, bentonit, diatomit gibi kil gruplarıyla uğraşıyorum. Bu uğraşmalarımda bazı killerin, bazı minerallerin, killerin ve minerallerin koku çektiğinin ve nem çektiğinin farkına vardım. Ve bunları üretime dökmek istedim. Bunlarla koku ve nem giderici artı bir de koku verici bir ürün tasarlamaya, çıkartmaya çalıştım. Ondan sonra bu Minera Aromin doğdu arkadaşlar. İşte şu ürünümüzün paketi. Bunu kendim üretiyorum arkadaşlar. Minera Aromin içerisinde ne var? Minera Aromin'in içerisinde değerli arkadaşlar, hepsini söyleyemeyeceğim ürünlerin, ürün gizliliği için, güvenliği için. Zeolit, bentonit gibi minerallerle artı bir de zeolit, bentonit gibi kil gruplarıyla altı bir de mineraller var. İşte jips gibi gibi gibi. Ürünün gizliliği için size söyleyemiyorum bazı ürünleri. Minerallerle killerin birleşmesiyle artı doğadan topladığım işte ne budur? Lavanta, harika bir koku olan dağ nanesi. Bunun için yaklaşık bir geliş gidiş 300 kilometre gittim herhalde. Çok güzel. Bildiğim mentollü bir bitki. İçine çektiğin zaman mentollü şekeri yemiş gibi hissediyorsun. Ve bu da bizim Sivas tarafında oluşan dağ çay, olan dağ çayları. Sivaslıyız arkadaşlar. Sivas'ın bitkileriyle, Sivas'ın taşlarıyla, Sivas'ın mineralleriyle böyle haşır neşirim ben. Yaklaşık 15-20 senedir. Ve bu deneyimimi, bu tecrübemi ne yaptım? Minera Aromin'de birleştirdim. Topladığımız mineralleri, killeri, bitkileri ve taşları yoğurup bir kıvama getirip kalıplara döküp Minera Aromin'i oluşturduk değerli arkadaşlar. Minera Aromin tabletleri oluşturduk. Şimdi piyasada silika jeller var. Onlar kimyasal. Yani koku ve nem alan ürünler satılıyor. Ama dediğim gibi onlar kimyasal. Onları sizlere tercih ve tavsiye etmenizi önermiyorum. Bu gibi endüstriyel ham maddelerden, minerallerden ve Sivas'ın bitkilerinden oluşan, harmanlanan ürünleri almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunlar da bizim işte minerallerimiz değerli arkadaşlar. Bunu selenit, bu bizim Sivas amatist, Bu fuksit, amatist, daha fazla var tabi. Bu odanın hepsi taşlardan oluşuyor. Burası benim hobi evim. Taşlar var, bitkiler var. Değişik işte tarihi malzemeler var. Burada Minera Aromin'i ürettik değerli arkadaşlar. Şimdi Minera Aromin'i ürettiğimiz bir malzemeyi ürünün gizli için söylemeyeceğim değerli arkadaşlar. Söyleyemeyeceğim. Minera Aromin için ürettiğimiz bir malzemeyi sizlere tanıtmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, şunu size anlatmayı unuttum. Şimdi biz bu bitkilerin ben suyunu çıkartıyorum. Damıtma makinesi var. Hidrosol suyunu çıkartıyorum. Bu hidrosol suyuyla mineral ve killerle yoğurup kalıba döküyorum. İşte gördüğünüz gibi bu mentollü dağ nanesinin suyu. Harika. Yani çektiğin zaman sanki mentollü şekeri yiyorsun gibi, mentollü bir şey çekiyorsun gibi. Bunların suyuyla işte bu gördüğünüz sularla mineraller ve killeri karıştırıp bu tabletleri ortaya çıkartıyoruz değerli arkadaşlar. İşte bu tabletleri. Şimdi değerli dostlar, size şimdi bir üründen bahsedeceğim. Bu ürünün ürün gizliliği açısından ismini veremiyorum. Bu bizim doğanın ne diyeyim size, mucizesi diyeyim. Ürün gizliliği için ürün ismini veremiyorum dediğim gibi. Bizim ürünümüz sadece bundan mı oluşuyor? Hayır. Bizim ürünümüz yaklaşık 10 adet mineral, 5 adet bitki ve kil gruplarıyla oluşuyor. Yaklaşık içerisinde bir 15-20 tane ürün var diyebilirim değerli dostlar. Şimdi şöyle koyalım ürünümüzü de. Ama böyle koymayalım. Şimdi bunu test yapacağız. Böyle koyalım. Şimdi değerli dostlar, size şimdi bir test yapmak istiyorum. Şimdi biz bunu yapıyoruz ama nasıl yapıyoruz? Kafamıza göre mi yapıyoruz yoksa bir bilime mi dayanıyor, bir tecrübeye mi dayanıyor? Onu göstermek istiyorum. Kesinlikle yaptığım her ürün değerli dostlar bilime dayanıyor, akıla dayanıyor, makale ve tezlere dayanıyor. Tabii ki gördüğünüz gibi makale ve tezlerden ziyade tecrübe daha önemli. Şimdi zaten bunu burada deneyeceğiz. İşte bunu nerede kullanabiliriz değerli dostlar bunları? Bir onu da anlatayım. Buzdolaplarınızın kötü kokularında, ayakkabılıklarda, çocuk odalarında, oturma odalarında, baza altlarında, elbise dolaplarında, araçlarda, özellikle araçların ön camının önüne takıyorsunuz arkadaşlar. Arabanın kokusunu alıyor, arabaya, araçlarınıza güzel koku veriyor değerli dostlar. Şimdi değerli dostlar başlayalım testimize. Şimdi bizim elimizde Minera Aromin'in bileşeninden bir madde var. Bu maddenin ismini ürünün gizliliği için söyleyemiyorum. Bu madde dağlarda olan, tabi her dağda değil, özel bir madde. Ve şimdi bu özel maddeye değerli dostlar, bu volkanik özel maddeye nasıl göstereyim bilmiyorum. Biz su dökeceğiz ve suyu sünger gibi emdiğini göreceğiz değerli dostlar. Şöyle yapalım.
Siz görebilecek misiniz? İşte bak, suyu gördük, akmıyor değerli dostlar. Anında tepkimeye giriyor, emiyor suyu. Şöyle yapalım, belki böyle daha iyi görünür. Anında kuruyor değerli dostlar. Şöyle belki şöyle daha iyi olur. Şöyle koyalım. Anında emiyor. Su aşağı inmeden anında suyu bir sünger gibi değerli dostlar emiyor ve kurutuyor. Yani bunun üzerine dolaptaki nemi, suyu, nemi emecek ve dışarıya vermeyecek. Gördüğünüz gibi koyalım suyu. Su akmıyor. Direkt sünger gibi su içerisine çekiyor değerli dostlar. Sadece bu bir bileşeni. Bunun gibi dediğim gibi çok fazla bileşen var. Ve bunu ne yapıyorsunuz? Güneşte bu hacminin yaklaşık 10 katı kadar su çekiyor değerli dostlar. Hacminin 10 katı kadar suyu çekiyor. Siz bunları tekrardan belli bir ayda bir güneşte kurutup tekrardan kullanabilirsiniz. Bu koku ve nem giderici artı koku verici. Araçlarınız için, odanız için, eviniz için, banyonuz için, mutfağınız için, gardırobunuz için, ayakkabılık için, kullanabileceğiniz çantanız için birebir çok güzel doğal bir ürün. Sivas'ta kendi emeklerimle, kendi çabalarımla ürettiğim bir ürün değerli dostlar. Burada Sivas'ta şu anda bir tane aktara verdim. Aktarda satılıyor. Daha yeni çıkarttığım bir ürün olduğu için yeni yeni reklamını yapıyorum değerli dostlar. Dediğim gibi bunlar tecrübe, bilimsel makaleye, bilimsel tezlere ve en, en güzeli de sizin karşınızda yaptığım teste dayanıyor. Kesinlikle hiçbir ürün boşa kullanılmadı burada. Ve dediğim gibi bitkilerin hidrosol suyunu çıkarttık, damıttık bitkileri. Mutfakta damıtma makinem var. Bu gördüğünüz gibi bak, suyun rengi de saf değil zaten. Böyle çok güzel bir şey. Bildiğiniz mentollü su bu. Bunlarla yoğurup Minera Aromin'i doğurduk. Üretime geçirdik. O getireyim istiyorsanız bir dakika bekleteceğim sizi. Bu Minera Aromin'in hamuru değerli dostlar. Şöyle göstereyim size. İşte bunu şöyle. Bunu ne yaptık? Yoğurduk. Kil gruplarını, mineral gruplarını ve bitkilerin hidrosol suyuyla yoğurduk ve mineral aromini oluşturduk. Bunları da kalıplara döktük ve üretime başladık.